Birazdan çağırdığımız zaman gelir büyük ihtimalle. Biz şuraya dönüp yanaşırız. Tam dönüşe. O şuralardan ileriden bir yerden geliyor ama bakalım. Kovaları ben buraya koyduydum. Şurada bir duralım bakalım. Hatta ben döneyim de hayvan ışıkta rahat yesin. Bakalım. Aha bak geliyor.
Geliyor bak.
O değil mi?
Ha, o.
Büyük ihtimalle odur.
Geliyor.
Gel hadi bakalım. Biz doğru gidiyoruz mu lan? Arkada bir yerlere
Yok yok, serbest.
gelen zaten burada gelen olmaz bu saatte.
Gel gel gel. Gel. Gel.
Hemen geldi değil mi?
Gel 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 gel.
Gel bakalım gel. Hala zayıf hayvancağız. Kovaları birileri almış herhalde.
Olabilir. Gel.
Ben yeni kova ayarlayayım. Dur bakalım. Sana kova, kova bulalım kova. Bekle.
Gel böyle işte.
Hadi gel bakalım. Kova var mı orada acaba?
Var.
Su da koyduydum ama kovaları birileri almış herhalde ya.
Duruyor su kovası.
Gel bakayım. Dur. Dur oğlum. Birleştiririm, onda sıkıntı yok. Ha burada su var. Gel bakalım. Gel. Su bitmiş zaten. Gel bakalım sen gel. Önce sana şunu verelim. Al bakayım gel. Hop elimi yiyeceğim lan. Aslında sana daha güzel şey getirdik bak şimdi. Hayvancağız kemikleri görünce bayılacak. Hadi bakalım. Ha. Bakayım duracak mı? İlaçlayabilsem bir de. Parazit falan varsa yaraları var çünkü ufak tefek. O tarafta su var. Kovaya da biraz şey doldurduk mu? Kuru mama doldururuz. Başkaları yemezse.
Hepsini vereceğim mi?
Hepsini bırakayım gitsin. O hayvancağız onu yer de. Şu dibe koyalım da bari buradan birisi yol kenarından almasın. O etleri yer zaten önce. O etleri yerken ben çaktırmadan ayaklara sıkabilirsem sıkayım, görmesin. Yavaş. Hadi ye ye. Ye yavrum sen. Hadi ye. Gel gel gel.
Gel gel gel.
Hadi gel.
Dur yesin de ara gidecek yoksa.
Evet, rahat rahat yesin. Bu tarafında da yara var da. Ye oğlum. Gel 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 gel. Gel ye. O benden huylandı bir kere şimdi.
Evet.
Bir de kokuyor ya biraz ilaç. Onun da şeyi var. Tutsam ne yapacağını bilmiyorsun. Baksana gözü bende. Yan yan bana bakıyor. Ye oğlum ye. Baksana kemik memik bırakmadı. Görmüyor musun? Kaburgalar sayılıyor hayvanın.
Hmm.
Çok araba geçiyor aslında ama herhalde besleyen mi yok?
Beslemiyorlar. Durmuyor ki kimse.
Ne günüydü işte şeyden ee, yasaktan iki gün önce mi ne? Köye geçerken gördüydüm. İşte gün aşırı geliyoruz veya iki gün arayla. Zaten kovayı doldururum. Bunu verdikten sonra bu bir gün yeter ona. Ertesi günde kovayı yerse başka bir, zaten burada başka hayvan yok galiba. Bu var gördüğüm kadarıyla.
Baksana ne varsa yedi hayvan ya.
Baksana maşallah hepsini yedi. Şuna da su dökeriz. O suyu da doldurayım ben. Gel bakalım sen bir de suyunu içersin. Su kalmamış zaten. Ya uçtu su ya da başka hayvanlar da içiyor.
Sıcak hava be ya.
Doğru, hava da sıcak. Bu buradan su içer. Buralarda şey de yok, su da yok yakında.
Hmm.
Daha aşağıya dereye inmesi lazım. Hayvan da onu akıl edip de inmez. Normalde kuru ekmek yediremezsin hayvanlara. Hani karnı tok olan <laughs> hayvan yemez. Bu kuru muru hiçbir şey anlamıyor.
Yani bunu on on beş gün böyle beslesek biraz toparlar kendine gelecek ama devamını getirmedim, o da sakat. Çünkü şey yapamaz. <laughs> Avlanan bir hayvan değil. Nihayetinde kıyıda köşede böyle ancak birileri bırakırsa o şekilde beslenecek.
Yani. Geliriz ya, hep şey yok.
Yaşı da var zaten. Herhalde köyden veya bir yerden atıldı. Kulaklar kesik çünkü. Bunları terk ettiğin zaman köpek sadık şey yapar. Evine bir gelir, iki gelir, üç gelir. Ama kovulduktan sonra hani bir kovulur, iki kovulur. Ondan sonra bir daha umduğunu bulamazsa gelmez. Şimdi bak işte şey sakat. Yağmur yağmaya başladı.
Aynen.
O sakat. Ha ben kovayı şeye bırakmıştım. Dur bakalım o tarafa doğru gideyim. Gel bakalım şeye doğru bakalım ister. Şu ileri ağaç altına bıraktıydım. Kova var mı oralarda? Gene yağmur falan atar diye. Ha bak orada. Hayvancağız bitirmiş zaten, hiç yememiş. Yememiş derken hiç <laughs> kalmamış yani. Mamayı şey yapsak iyi olacak ha. Yağmur gene atıyor.
Mamayı alalım, yarın akşam gene geliriz.
Ha?
Mamayı alalım biz. Başka hayvanlara verelim aşağıda. Yarın akşam gene yemek getiririz.
O zaman şunu da alayım ben şöyle. İki kutu olsun. Gene biraz verelim bunu.
Valla. Ama ekmekleri yemedi, bence doydu.
E, doymuştur o. Doydu da. Az bir şey bırakalım yine. Hayvan. Bu kabarıyor ya.
Aynen. Gel. Gel.
Bu da kalsın.
Gel. Gel. Gel.
Su içmeye gidiyor orada. Gel bak. Orada su, su bıraktım ben oraya arkaya.
Gel. Gel.
Hadi yavaş yavaş gidelim bakayım. O yiyecek galiba.
Kemikler iyi geldi. Kemik arıyor.
E herhalde adamın, adamın diyorum hayvanın kemik gördüğü mü var?
Gidelim o zaman.